Merhaba. Burada olmak çok güzel. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Yeliz Utku Konca, yıllar önce benim eğitimim burada şekillenmeye başladı. Burada Fen Bilimleri bölümündeydim ve buradan mezun olduktan sonra işte İstanbul'da üniversiteye gittim. Ondan sonra o çok merak ettiğim biyolojik molekülleri daha da derinden öğrenmek için Amerika'ya doktora yapmaya gittim. Ve bu eğitim boyunca, çok uzun süren bu eğitim boyunca aslında hep aynı şeyi öğrendim. E, analitik düşünmeyi öğrendim. Bir sorun nasıl çözülür, bir e, soruna nasıl yaklaşılır e, ve e, buna çözümler nasıl üretilir e, vesaire. Ve bugün de e, sizlere bundan bahsetmek istiyorum. Bu konuşmada size e, sorun çözmenin e, beş adımlık bir formülünden bahsedeceğim. E, ve bu e, konuşmadan sonra umarım üç şey olmuş olacak. E, bu konuşmadan çıktıktan sonra birincisi, sorun çözme konusunda umarım kendinizi daha donanımlı hissedeceksiniz. Küçük sorun olsun, büyük sorun olsun. E, İkincisi, e, bazı sorunlar çok büyük olur ve e, kendimiz çözemeyeceğimizi düşünürüz. Onların karşısında küçülmüş hissederiz kendimizi. E, Böyle sorunlarla karşılaştığınızda, özellikle büyük sorunlarla karşılaştığınızda sizi çaresiz hissetmekten kurtaracaktır umarım bu bugün bahsedeceğimiz formül. Üçüncüsü de sizlere bugün insanlar olarak, insanlık olarak karşılaştığımız en büyük, en kritik sorundan bahsedeceğim ve bunun üzerinden örnekleyerek gideceğim ve umarım bu konuşmanın sonunda da bu sorun konusunda daha donanımlı hissedersiniz kendinizi ve bununla ilgili adım atabilirsiniz. Şimdi çok havalar güzelleşmeye başladı, güzel bir günde beraberiz, güzel bir ortamda beraberiz. Ama ben sizi biraz geriye götürmek istiyorum. Yaz, yaz dönemine götürmek istiyorum. Bir hatırlayın yazın nasıl geçtiğini ee, ve size bir soru sorarak başlamak istiyorum. Ee, kaçınız bu yazın geçen yazdan daha sıcak olduğunu düşündü? Ya da bu yaz geçen yazdan daha fazla aşırı sıcak gün vardı diyen var mı aranızda? Güzel. Ee, peki e, bir buçuk derece desem bunun iklimle alakalı e, bir şey olduğunu ben biliyorum, evet duymuştum e, böyle bir şey diyen var mı?
Harika. Ee, bizim zamanımızda, e, ben sizin e, yaşınızdayken, e, lise öğrencisiyken böyle bir farkındalık yoktu. Bunu gördüğüme çok e, sevindim. E, şimdi gerçekten öncelikle size bir sürü grafik göstereceğim. Mümkün olduğu kadar anlatacağım e, grafiklerin ne olduğunu. Bu bizim e, küresel e, ısınmayı gösteriyor. Yani dünyanın e, ısınma grafiğini gösteriyor. Özellikle bin sekiz yüzlerden sonra ve e, sürekli e, bir artış görüyorsunuz burada. Gerçekten de bu geçtiğimiz yaz diğer yazlardan daha sıcaktı. Ama bir önceki yaz da daha sıcaktı ondan öncekilerden. Bu grafik maalesef devam ediyor yukarıya doğru gitmeye. Yani bu demek oluyor ki bu gidişat devam edecek ve önümüzdeki yazda e, daha da sıcak olacak. Bu yazdan daha da sıcak olacak. Sıcak günlerimiz daha fazla olacak. Şimdi e, sorun çözmenin e, ilk adımı bu sorunu tanımlamaktır. Sorunumuz ne? Karşımızda nasıl bir e, sorun duruyor? E, bu sürdürülemez bir gidişat. E, sıcaklıklar artıyor. Sıcaklıklar artınca e, bazılarının dediği gibi bu havaların dengesi iyice şaştı, bu havalar iyice şaşırdı e, diye duyuyoruz etrafımızdan. E, sorundan bahsetmek, sorundan şikayet etmek çok kolay ve hepimiz bunu çok yapıyoruz. E, fakat bunu çözmek istediğimiz zaman bunu tanımlamamız lazım. Neden sürdürülemez bu? E, çünkü havaların aşırı ısınmasıyla, atmosferin aşırı ısınmasıyla işte çok can yakıcı e, e, kayıplar getiren orman yangınları görüyoruz. Kuraklık görüyoruz, çölleşme başladı artık. E, bununla beraber bazı ürünler artık yetişmemeye başladı e, bu iklim şartlarında. E, ve buna rağmen bu kadar e, ısınmayla beraber birden havalar soğuyunca da bu defa ani yağışlar, ani sel baskınları görülmeye başladı. Kasırgalar ülkemizde bile. Artık bir e, kriz noktasındayız. Yani bu, e, bu sürdürülemez durum artık buna iklim krizi diyoruz. Yani buna küresel ısınma demiyoruz, buna e, sıcaklık artışı demiyoruz. Peki neden? İkinci adımımız sorununun nedeni belirle, eğer sorunu çözmek istiyorsak. E, dünyamızı saran atmosfer tabakasını hepiniz biliyorsunuz. İlkokuldan, ortaokuldan başlayarak bize öğretildi. E, bu atmosfer tabakası aslında bir boşluktan oluşmuyor. E, bir hava tabakası evet ve nefes aldığımız hava da bu atmosfer tabakasının içinde ama içinde çeşitli moleküller var, çeşitli gazlar var. E, bu gazlardan bazıları, hepsi değil ama bazıları e, şöyle baktığınız zaman e, sürekli hareket halindeler tabii gaz molekülleri. E, güneşten gelen e, ışı, e, ışık ve ısı e, bu moleküllere çarpıp tekrar geri dönüyor dünyaya.
E, ve tekrar geri döndüğü zaman da dünyada hapsediliyor e, ve genel olarak bu tabaka ısınmış oluyor. E, normalde aslında bu e, atmosfer tabakasının bu özelliği ve sera gazları aslında dünya üzerindeki e, hayatın sürdürülebilirliğini sağlamış şimdiye kadar. E, çünkü e, bir e, sıcaklıkları dengelemiş, regüle etmiş. E, böylece e, dünya dönüp de e, biz e, güneşe baktığımız zaman oradan e, doğrudan gelen güneş ışınları bizi yakmıyor ya da tam tersine döndüğümüz zaman, gece olduğu zaman da e, soğuktan donmuyoruz. E, belli başlı e, sera gazları var ve e, bunlardan en çok duyduğumuz karbondioksit. Karbondioksit salımlarından, sera gazı salımlarından e, hatırlayacaksınız karbondioksiti. Metan, metan gazı var aynı zamanda bu e, sera etkisi yaratan. Nitroz oksit var. E, başka bir iki tane daha var, onlara girmeyeceğiz. Bugün en e, kritik olanlardan bahsedeceğiz. Şimdi burada olay şu. E, metan gazı aslında karbondioksitten daha etkili bir sera gazı. Bu sera gazlarının etkileri aynı değil. Nitroz oksit ise karbondioksitten aşağı yukarı üç yüz kat daha etkili bir sera gazı. Şimdi siz bir e, aktivite yaptığınız zaman ve bunun e, ne kadar sera gazı ürettiğini hesapladığınız zaman diyelim ki e, bir aktivite yaptığınızda on birim e, karbondioksit çıkıyor, bir birim nitroz oksit çıkıyor. O zaman a, birinden on çıkmış, birinden bir çıkmış, bir çıkan daha iyidir demiyoruz. Çünkü o bir birim nitroz oksit aslında üç yüz kat, üç yüz birim karbondioksite denk geliyor. Öyle karşılaştırmak lazım. Biri, birinden on birim karbondioksit eşdeğeri sera gazı çıkıyor, birinden üç yüz birim karbondioksit eşdeğeri sera gazı çıkıyor şeklinde. Sorunumuzun nedeni, nedeni belirliyorduk ikinci adımda. Sorunumuzun nedeni son yıllarda e, şimdiye kadar kayıt altına alınmış e, zamanlarda bu sera gazlarının inanılmaz bir yükselişte olduğunu görüyoruz. Yani öyle ufak ufak bir yükseliş değil. Yani böyle arşa çıkan e, bir yükseliş görüyoruz. Ah. <laughs> Bu yükselişin e, bir yerde durdurulması lazım çünkü bizi felakete sürükleyen şey bu. Yani aslında bizim sorunumuzun nedeni sera gazlarının e, artışı. Ne yapacağız peki? Yani bir şey yapmamız lazım. Bu böyle gitmez. Ee, bir sürü rapor var artık. Birleşmiş Milletler'in iklim değişikliğiyle çalışan, değişikliği üzerinde çalışan e, birimleri var, panelleri var. E, dünyanın çeşitli yerlerinden e, bir araya gelmiş bilim insanları diyor ki bunu durdurmak lazım. Yani o yukarı çıkan şeye sıfıra indirmek lazım.
iki bin otuza kadar yarıya indirmemiz lazım. Tüm sera gazlarını şimdiye kadar üretilmiş, iki bin elliye kadar da sıfırlamamız lazım. Bu nasıl olacak? Yani bütün aktivitelerimizi durduracak mıyız? Pandemi dönemini hatırlayın mesela. Hepimiz evlere kapalıydık, arabalarımıza da binmedik. Fakat sera gazları sıfırlanmadı. O zaman bile sıfırlanmadı. Nasıl yapacağız? Ee, çok az zamanımız var çünkü e, artık bu dünyadaki hayatı olduğu e, haliyle tehdit ediyor. Ee, neler yapabiliriz? Ee, sera gazı dediğimizde aklımıza ilk gelen e, arabalardan çıkan egzozlar, e, fabrikalardan çıkan dumanlar oluyor ve e, bunun sonucunda da sürdürülebilir enerji arayışları, sürdürülebilir enerji üzerine yapılan bilimsel çalışmalar artık hız kazanmış durumda. E, bu alttaki fotoğrafta gördüğünüz e, bir çift evlerinin önünde, evlerinin e, çatısında güneş panelleri var. O güneş panelleriyle e, güneşten elektrik e, üretiyorlar, onu depoluyorlar ve ondan sonra da arabalarına, elektrikli arabalarına buradan yakıt sağlıyorlar ve sera gazı e, üretimlerini ciddi şekilde azaltıyorlar. Hayal değil bu. Dünyanın bazı yerlerinde yapılıyor. E, ve e, bilim ilerliyor, teknoloji ilerliyor. Bunu artık e, harekete geçirmemiz lazım. Fakat ben bu çalışmalarda da bulunmuş biri olarak ve e, bu enerjiye yönelik, sürdürülebilir enerjiye yönelik çalışmaların yapıldığı e, üniversitede çalışan bir hoca olarak şunu söyleyebilirim. Bilim o kadar hızlı ilerlemiyor. Henüz e, bunların gelişmesi için zamanımız var. E, maalesef. Ve iki bin otuz hedefini, iki bin elli hedefini tutturmamız çok zor. E, başka ne yapacağız peki? E, şimdi e, büyük sorunlara bakarken iklim krizi, e, sürdürülebilirlik büyük sorunlardan bir tanesi. Küçük sorun olduğu zaman onu zaten içgüdüsel olarak çözüyoruz. Karnınız acıktığında, karnınız guruldadığında e, acıktığınızı fark ediyorsunuz. Yemek yiyebilecek yerleri düşünüyorsunuz. İşte hemen e, gidip e, o önünüzdeki seçeneklerden bir tanesini seçiyorsunuz, yiyorsunuz ve karnınızı doyuruyorsunuz. Sorun çözülmüş oluyor. Büyük sorunlar böyle değil. Büyük sorunlar bizim üzerimize üzerimize gelip bizi çaresiz hissettirmeye başlıyor. İklim krizi de onlardan bir tanesi. Ve bunu düşünürken ne yapılması gerekiyor? Evet, enerjiyi dönüştürmemiz lazım. Okey. Onun için ben ne yapabilirim? Yani sürdürülebilir enerji çalışmalarına, temiz enerji, yeşil enerji çalışmalarına katılabilirsiniz. Başka ne yapabilirsiniz bunlara katılamıyorsanız? Bir alt e, kademeye gel- geçtiğimiz zaman kurumsal olarak bakabilirsiniz. Ben kendi kurumumda ne yapabilirim? Çalıştığım iş yerinde ya da okuduğum okulda nasıl bir etkim olabilir? Ve bir alt kademeye geliyorsunuz. Aslında en çok etkinizin olabileceği yer ya da etkinizin başladığı yer kişisel e, kademe. Ve burada kişisel karbon ayak izini hepiniz duymuşsunuzdur. Nelerden oluşuyor? E, pek çok tavsiye verilir. Aracınızın türünü değiştirin ya da hiç araç kullanmayın. E, bir yere e, araçla gitmek yerine e, işte aracını hibrite değiştir, elektrikli yap, e, hiç araç kullanma, bisiklete bin, e, bisiklete binme yürü vesaire gibi. Ya da kullandığın enerji türünü değiştir. Evinde kullandığın enerji türünü. Tamam, ben bunu değiştirmeye çalıştım, olmadı. Yani evimde aldığım elektriği, kullandığım elektriği rüzgar enerjisinden ya da güneş enerjisinden alabiliyor muyum diye bakıyorum. Olmuyor. Ee, Türkiye birazcık daha geri Avrupa ülkelerinden bu konuda. Ev ısıtma, soğutma, yalıtımını azaltabilirsiniz. Bunlara çok fazla enerji gidiyor. Ev araçlarınızı değiştirebilirsiniz ve ev araçlarını akıllı hale getirmeye başlayabilirsiniz. İşte e, enerji verimli buzdolabı ya da az su harcayan bulaşık makinesi gibi. Tüketim miktarınızı azaltabilirsiniz. Genel olarak tükettiğinizi azaltabilirsiniz. Çünkü tükettiğimiz her şey, yani e, bugün kullandığınız işte ne bileyim bir gözlük bile, bir ayakkabı bile üretilirken o üretim aşamasında e, sera gazları oluşuyor. Bir de beslenmeyle ilgili tavsiye verilir. Beslenmede de işte e, yemeklerinizi boşa kullanmayın, e, yiyeceğiniz kadar yiyin e, gibi beslenme tavsiyesi verilir. Ama biz, e, ben en azından bir bilim insanı olarak e, bir sera gazları nereden çıkıyormuş? Yani hangi insan faaliyetlerinden en çok çıkıyor e, diye bakmak istediğim zaman şöyle bir tablo çıkıyor e, önünüze. İnsan faaliyetlerinden çıkan sera gazlarının en çoğu enerji üretiminden geliyor. Bizim ürettiğimiz tüm sera gazlarının yüzde yirmi birini enerji üretmek için e, oluşturuyoruz aslında. Ve sonra bir sürpriz var. Hayvancılık yüzde on sekizini oluşturuyor. Sonra ulaşım var. Kara, hava, deniz, bütün ulaşım, bütün trenler, bütün e, gemiler, bütün uçaklar, bütün arabalar bir araya geldiğinde e, oluşturduğu, hepsinin bir arada oluşturduğu sera gazı toplamı yüzde on dört. Ve sonra aşağı doğru gidiyor. Fosil yakıt çıkarmak, tarım, evsel kullanım, üretim, arazi kullanımı, atık işleme gibi. Şimdi burada bunu ilk gördüğümde beni e, çok şaşırtmıştı. Hayvancılığın orada olması. Neden? Yani bir tane inekten mi çıkıyor bu kadar sera gazı? E, buradaki sürprizimiz metan gazından geliyor. E, hayvanlar, özellikle büyükbaş hayvanlar doğal olarak fermentasyon yapıyorlar. Enterik fermentasyon yapıyorlar. Biz bunu yapmıyoruz insanlar olarak. Ve metan çıkarıyorlar. Biz de metan çıkarıyoruz biraz. E, gaz çıkardığınız zaman metan gazı çıkarmış oluyorsunuz. Fakat insanlardan çıkan metan gazıyla hayvanlardan çıkan metan gazını karşılaştırdığınızda bir hayvandan bin kat daha fazla metan gazı çıkıyor insanlardan çıktığında.
Bir tanecik hayvan ne olacak canım diye düşünüyoruz. E, şunu hatırlamamız lazım. Biz insanlar olarak dünyada yedi milyar, yedi sekiz milyar kadarız. Hayvanlar her sene bizim yememiz için, e, öldürülen hayvan miktarını söylüyorum, seksen milyar kadar. Ve bunlar bizim bir katımız kadar metan gazı çıkarıyor. Sadece o da değil. Hayvancılık çok fazla sera gazı çıkarıyor. Çünkü, e, hayvanların sayısı çok yüksek dediğim gibi. Enterik fermentasyonla metan çıkarıyorlar. Bu hayvanları koyacak yerimiz yok artık. E, nereye koyarsın, nerede beslersin bu kadar hayvanı? Amazon ormanlarının mesela yüzde doksanından fazlası aslında hayvancılık için, e, kesiliyor. E, ve, e, ya hayvan çiftliği yapılıyor buralar ya da hayvanların yiyeceği yemler üretiliyor. Bir, e, inek örneğin. E, çok büyük bir hayvan. E, gördüyseniz benim çocukluğumda en korktuğum hayvanlardan biriydi. Yanında küçücük kalıyordum. Onun su içtiği kova bile kocaman kalıyordu. E, bu hayvanların kullandığı su miktarı da, e, e, apayrı bir konu. Onun da iklim krizine etkisi var ama onu kendiniz araştırabilirsiniz. Bir de hiç aklımıza gelmeyen bir şey var. Hayvanların dışkıları. E, yani gübre değil mi işte o güzel bir şey diye düşünüyoruz. Bir hayvandan çıktığı zaman öyle. Fakat milyarlarca hayvandan çıktığı zaman bu da baş edilmesi gereken bir sorun haline geliyor. Bugün, e, yeraltı sularımızı kirleten de en önemli şeylerden bir tanesi. Onların doğal olarak ürettiği östrojen, e, de yeraltı sularına karışıyor. O da bilimsel bir sorun. E, fakat buradan toprakla karıştığında nitröz oksit çıkıyor. Hatırlarsanız nitröz oksit, e, karbondioksitten üç yüz kat daha etkili bir sera gazıydı. Bu kadar da bitmiyor. Buraya sığdırmak istemedim daha fazla karıştırmamak için slaydı ama bu hayvanların işte mezbahaya götürülmesi, e, araçlarla oradan getirilmesi, ondan sonra, e, ortaya çıkan etlerin, e, marketlere ulaşması, marketlere donduruculu ya da soğutuculu araçlarla ulaşıyor, ekstra sera gazı çıkıyor, marketlerde tekrar soğutuculu yerlerde, e, bize sunuluyor vesaire gibi. Yani oldukça fazla bir sera gazı çıkıyor. Şimdi bunların karbondioksit eşdeğerine bakacak olursak şöyle bir tablo çıkıyor karşımıza. Ee, diyelim ki Honda Civic sürüyorsunuz. Honda Civic, e, nispeten göreceli olarak aslında, e, enerji verimli bir arabadır. Honda Civic'le kaç kilometre sürmeye eşdeğer sera gazı çıkarmış oluyoruz? Bir kilo kırmızı etle, bir kilo kırmızı et yediğimizde buradan çıkan sera gazı, e, Honda Civic'le yüz seksen altı kilometre gitmeye eşdeğer. Buradan arabaya biniyorsunuz, Edremit'e gidiyorsunuz, geri dönüyorsunuz. O kadar arabayla yol gitmeye eşdeğer bir karbondioksit çıkıyor. Sonrasında peynir, bunun yarısı kadar ama hala çok yüksek. Sonra tavuk, ton balığı, yumurta, e, ve oradan görülüyor mu bilmiyorum ama şu, e, bu uçtaki, bu kuyruktaki minik yerlerde fıstık ezmesi, tofu, mercimek gibi bitkisel kaynaklar. Bunlar, e, üretimlerinde çok fazla sera gazına neden olmuyorlar. Örneğin bir kilo mercimek yediğinizde ortaya çıkan sera gazı arabayla sekiz kilometre gitmeye eşdeğer. Buradan biniyorsun, şehrin öbür tarafına henüz gidemiyorsun.
Oysa ki et yediğimizde Edremit'e gidip geri dönüyoruz. Şimdi eğer böyleyse ne yapacağız peki? Hani ne e, çözeceğiz? Sorun çözmenin dördüncü adımına geliyoruz. O da e, bütün bu beyin fırtınasını yaptıktan sonra, ben bu sorunları nasıl çözerim gördükten sonra en etkili çözümü e, seçiyoruz. Şimdi ben size kişisel karbon ayak izini gösterdim. Orada bir sürü şey var. Hangi birini yapacağız? Hangi birine gücüm yetecek diyebilirsiniz. Tamam, ben bir tanesini yapacağım diye seçmek istediğinizde ne seçersiniz? Mesela iki tane senaryo düşünün. Birinde bisiklete bindiniz, köfte yediniz, işte okula gelirken ya da işe giderken. Diğerinde arabaya bindiniz, diyelim ki benzin kullanıyor ama mercimek köftesi yediniz. Sizce hangisinden daha fazla sera gazı çıkar? Eğer iş yeriniz çok uzakta bir yerde değilse, ki e, benim iş yerim öyle değil, ben kendim için yaptığımda bunu, arabaya binip oradan sera gazı çıkmasına rağmen mercimek köftesi yediğimde ikinci senaryodan çıkan toplam sera gazı birinci senaryodan çıkandakinden çok daha az. Yani aslında bizim beslenmemizi değiştirmemiz e, sera gazlarımızın e, emisyonlarımızı çok daha azaltıyor. Ve bu yüzden de e, artık e, bilimsel raporlar, e, işte dünya çapında en prestijli bilimsel e, dergiler de artık bunu dile getirmeye başladılar. Bir on beş yirmi sene önce bu yoktu. Ben e, iklim üzerine yapılmış araştırmaları okuduğumda e, bunu göremiyordum. Artık bu konuda yapılmış araştırmalar var. E, ve e, Birleşmiş Milletler diyor ki e, eğer iklim değişikliğini değiştirmek istiyorsak, eğer iklim krizine bir çözüm bulmak istiyorsak o, o zaman hepimizin daha az et yemesi lazım. E, ve daha az hayvansal ürün tüketmek. E, Science dergisinde daha yeni yayınlanan bir raporda da diyor ki e, her şeyi değiştirip de beslenmemizi hiç değiştirmezsek, bütün e, kullandığımız ev araçları, e, ulaşım araçları ve bütün enerjimiz sürdürülebilir hale dönüşmüş olsa da eğer beslenmemizi değiştirmezsek biz bir buçuk dereceyi, iki dereceyi tutturamayacağız. Bir buçuk iki derecede nedir? Bilenleriniz çok, o yüzden söylemedim ama e, eğer dünya sıcaklığı sanayi devriminin öncesine kıyasla bir buçuk derece daha yükseldiği zaman e, o zaman bunun çok ciddi etkilerini görüyoruz dünyada. iki dereceye yükseldiği zaman geri dönülmez dönüşler oluyor. Mercanlar mesela tamamen yok oluyor ya da tarım şeyleri çok fazla değişiyor. Fakat bizim gidişatımız ikiye değil, üçe, dörde, hatta altıya doğru. O yüzden acilen bir şeyler yapmamız lazım. O da bizi sorun çözmenin beşinci adımına getiriyor. O da uygula. Bütün bunları düşündük, yaptık, çizdik, araştırdık. Şimdiye kadar aslında bir şey yapmadık.
Beşinci adım bunları uygulamak. Ee, nasıl uygulayacağız? Et yemeyi azalt deyince. Ee, yani bana e, hemen şimdi bütün evinin enerjisini güneş enerjisine dönüştür deseler e, yapması zor bir şey. Uğraştım ve yapamadım. Ee, kendi arabamı hibrite döndürene kadar çok uğraştım ve çok zaman aldı. Ama yediğinizi değiştirmek e, az sonra işte et köftesi yerine mercimek köftesi yemek kadar kolay aslında. Ee, sorunu tanımladık. Sorunun nedenini bulduk. Sorun hakkında çözüm fikirleri geliştirdik. En etkili yöntemi seçmeye çalıştık ve uyguladık. Şimdi aslında bundan sonra bir de değerlendirme adımı var. Ya ben bunu gerçekten yapabiliyor muyum acaba? Yapamıyorsam tekrar başa döneyim. Şöyle bir sorunumuz vardı. Şöyle bir nedeni vardı. Çözüm fikri olarak ne geliştirebilirim başka? Ben yapamıyorum diyelim ki. Ee, başka çözüm fikirleri geliştiriyorsunuz. En etkili yöntemi seçiyorsunuz. Tekrar uyguluyorsunuz ve ondan sonra tekrar başa geliyorsunuz değerlendirerek. Ben bunu uyguladım ee, ve e, vegan oldum. on altı senedir e, veganım. Bir on altı yıllık veganlığımın bir nasıl etkisi olmuş e, diye bakayım dedim. Bunu e, hesaplayan e, siteler var. E, buraya on altı diye girince bana e, bir döküm veriyor. yirmi dört milyon litre su e, tasarruf etmişim. Sırf, sırf ben vegan olarak. E, yüz beş bin kilo e, tahıl, e, on altı bin metrekare orman arazisini kurtarmışım ben et yemeyerek. elli üç bin kilo e, karbondioksiti e, atmosfere salmamışım ki bugün bir kilo at, e, karbondioksit bile çok önemli. Yani havaya bir kilo karbondioksit bile salmamamız çok önemli. Biliyorsunuz yani gazların bir ağırlığı yok. Bir kilo karbondioksit dediğimizde bir kilo elma gibi olmuyor. Yani inanılmaz bir karbondioksit miktarından bahsediyoruz. Ve tabii binlerce e, hayvanın e, hayatını kurtarmışım. E, konuşmamın sonuna gelirken size şunu hatırlatmak istiyorum. E, bu e, sorun çözme mekanizmasını herhangi bir sorun için çö-, e, kullanabilirsiniz. E, benim vegan oluşum iklim krizini çözdü mü? Çözmedi. Bu tek kişiyle yapılabilecek değil, bir şey değil. Büyük sorunlarla karşılaştığımız zaman, bizi çaresiz hissettirdiği zaman e, ben ne yapabilirim ki bununla ilgili? Yani benim yaptığım hiç, e, yani devede kulak kalır, ne anlamı var ki diye düşünebiliyoruz. E, ama bu sorun çözme mekanizmasını hatırladığınızda tamam ben de bir şeyler yapabilirim, e, diye düşünebilirsiniz. Ve burada aslında bunun sizi götürdüğü yer, siz aslında tarafınızı seçiyorsunuz, bakış açınızı değiştiriyorsunuz. Ben hiçbir şey yapmamayı da seçebilirim. E, kafamı e, işte Kuma gömüp hiç e, sorunu yok saymayı da düşünebilirim. O zaman sorunun tarafını seçmiş oluyorum ve sorunu büyütmeye devam ediyorum. Ya da ben bir şey yapabilirim. Ne yapabilirim? E, yediklerimi değiştirebilirim. Ya da işte e, ulaşımımı değiştirebilirim. Ya da e, başka bir şey yaparım. Belki bunu yüzde yüz yapmayacaksınız. Belki elinizden geldiği kadar azıcık bile yaptığınız zaman inanın her bir adımın etkisi var. Ve aslında son yapılan çalışmalar e, her şeyi yüzde yüz yapmaya çalışmaktansa herkes yüzde elli yaparsa bu e, hedefi tutturabiliyoruz. iki bin otuza kadar karbondioksiti azaltıp e, yarıya indirip iki bin ellide sıfırlayabiliyoruz. O yüzden e, kendinizi e, çaresiz hissettiğinizde bir sorun karşısında bir düşünün. Sorunun tarafını mı seçiyorsunuz, çözümün tarafını mı seçiyorsunuz? Umarım çözüm olan taraftan e, hareket edersiniz.